Canlı, sirayet dediğiniz halin üstü bir ilmin kervan olanda kelama indiği bir güçtür. Ruhsuzluktan ruha varış. Seyrettim sizi, çok güçlendim çok. Meşaleyi yaktım ve geçtim. Ben elin Allah eli olduğu bir sahaya vardım ve size kelam olmaya vardım. Nirvana kapılarından geçtim ve Mustafa Kemal'in kelamında kodlanmış olan her anın üstü bir ana vardım. İşte burası, bu yaşam, beşerin kelamından üstün olan bir şavkı, Hakk'ın kapısında halik olduğumda, meşale olduğumda benim levh-i kapıma kattı. Niye dünya diyordum ya hep, işte burası bunun için ya, yarınlarını kayıtlıyor. Dar mıyım, bolum? Gene gel, gene gel, gene gel. Ama gel de gel. Gel, gel, gel. Herkes içindir sesim, gel. Ama ver de ver. Yine ver, yine ver. Ama ver ki verdiğin, seyrettiğin her anın ötesi senin kendi aldığın olduğundan. Mutlu ol. Sen yolunu bul. Ruhunu kulluk kalemiyle dille ve tüm zamanları kodla. Nirvana ilmimdir. Verdim, ol dedim, aldım. Varlık ilmi budur. Verdim, oldurdum, aldım. Onlarca ker, kervana kaynak oldum. Önce öksüz kalmışım, dinledim ama yoktum. Sordular, neredesin dediler, yoruldum demedim. Öz görevimi yaptım, Hakk'ın kapısına kelam oldum ve sayfalarımı kayıtlardan ayırdım dedim. Ve dediler ki neredesin? En ve boydan ibaret olmadığım andayım dedim. Hangi dünyalısın dediler. Nirvana olanda her an kodlanmışsa Hira kapılarının çok üstündeki şavkım dedim. Dediler ki neden dünyada öksüz kaldın? Öksüz müyüm ki dedim. Ben varlığın ilmiyim. Her şeyde var olan levhiyim ben dedim. Girdiler yola, ölüydük, dillendik, dinlendik, dirildik diyerek yaşamları kayıtladık. Hadi canlar, sofraya buyurun, buyurun sofraya. O sofrada kanatlar kırılmaz, yaşamlar kulluk kayıtlarıyla kodlanır ve sevgisiz kalınmaz. Buyurun sofraya.
Bütün köklerimiz burada. Kör değiliz. Kör olan közdür. Sözsüz, sessiz ve şavksızdır. Biz gözün söz olduğu bir düren ve dürdüğünde düzeni kuranız. Heyetlerin hepsi şikayetçiydiler. Niye burası bu çalışmayı dirilikle diriliyor da biz yokuz diyorlardı. Bundan ötesi de oldu. Biz çok çok horaları kattık yarınlara ama hiç kimse burayı anlayamadı. Ve bugün fukaralar fukarası olan her kim varsa huzura vardı. Ve diyorlar ki sevgiyiz biz. Kibirle kil, kum, kök ziya, ziya kayıtlarla dillendiğinde kibrin kiri olur. Kil olan da kelam kodlardan çıkar. Yalın hak olan şaf kısır kayıtlarla, kayıtlarla dile, diriliklere iner. Bunun içindir ki biz dünyaya öz kökleri göze söz yapmaya indik. Şimdi dünyanın sırrını anlatayım size. Bunu iyi dinleyin. Kutsal şavktır insan. Bu insan planete indikten sonra tüm zamanları kodlayacak gücü dürümlere çeker. Ve her şey yenilenir. Biz bu planete öksüz kalmayın diye indik. Bütüne hizmet için bu çalışmayı diriliklere indirdik. Kelam olduk, yağmur olduk, ağır yükü hafiflettik ve şafak olduk. Dünya planeti kil, kum tahdidinden çıktı. Artık bu planet ışık kayıtlamalarına başladı. Bu planete koruma altına alınanları kodlamaya, değersiz kayıtlarla dillemeye inmedik. Her şeyin ötesi olmaya ve herkesi korumaya geldik. Men olmadı yaşamda ilim. Çünkü biz koruyucuyuz. Dünya İsra kapılarını kodladı ve geri çektik yarınları ve dedik ki genişle, genişle, genişle ve hasatını yap. Hora kodları kayda aldı ve dedi ki Nirvana diriliğinin çok ötesi bir şavk var burada. Öksüz değiliz dedi ve dedim ki nefesi hak et.